Herkese merhaba, ben Emran. Arkadaşlar bugün e, nasıl şarkı yani klip çekeceğimizi öğreteceğim. Arkadaşlar e, size lazım olan uygulamalar ilk önce M T Y müzik, bir de ses video değiştirme lazım. Arkadaşlar e, evet Oğuzhan da var bu arada.
Arkadaşlar ben de varım.
Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. E, sonra bakın video, bir dakika ya. Video e, video video diyor da ona bakmayın siz, yanlış yazmışlar başlığı. Video video sesine arka plan sesi ekleme diyor. Bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra M T Y müzik yükleyeceksiniz. Ama arkadaşlar M T Y müzik bedava müzik indir olacak. Yoksa çalışmaz yani. Bakın M T Y müzik bedava müzik indir olacak arkadaşlar. Evet, sonra
Sonra onu yükledikten sonra açacaksınız.
ama e, M T Y müziği açacaksınız.
Evet. Sonra istediğiniz bir şarkı söyleyin.
Bekle göstereyim.
Rap mi istiyorsanız gelir zaten.
Arkadaşlar mesela ben Rayman yazdım. Siz mesela en sevdiğiniz şarkı neyse veya hangi şarkıyı YouTube atmayı istiyorsanız onu yazacaksınız. Mesela Dombra yazalım. Remix olsun. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi var böyle. Ben mesela şunu indirmiştim. Ee, şu da çok güzel, bakın arkadaşlar. Göstereyim. Bir dakika ya, çıktık yanlışlıkla. Şunu da yüklemiştim. Arkadaşlar yapmanız gereken şey çok kolay. Bakın şöyle bir şey çıkacak. Ona basın. Bu yükleniyor. Sonra şu, bakın şöyle var.
Bir de müzik yerine basın. Şu müziğe benzer şey.
Ona basın. Bir de e, eğer videoyu Play, Play Müziğe yüklemeyi istiyorsanız şuna basacaksınız. Ben istiyorum güzel şarkı.
Evet, yüklendi.
Ha arkadaşlar bir de e, şarkı listeniz olması lazım. E, mesela benim bir şarkım listem yoktu ilk önce. Buraya bastım. Arkadaşlar burada şarkı listesi ekleyeceksiniz. Eğer bir şarkı listeniz yoksa ekledikten sonra iş kolay. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şarkıyı da böyle bir şarkı arkadaşlar. Bu da donduralım. Daha başı böyle arkadaşlar. Sonra M T Y müzik değil ses, bir dakika şuna basacaksınız yükledikten sonra.
Sonra buradan istediğiniz şarkı gelir.
Bir dakika arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ilk önce böyle gelmeyecek. Ben bir şey yapmıştım da neyse.
Evet.
Arkadaşlar bakın start diyecek. Ona basıyorsunuz ilk baş.
Bastınız. Hangi ben hangisini yüklediydim?
Şu en başına.
Heh, şunu yüklemiştim arkadaşlar. Ona basıyoruz. İstediğiniz şarkı.
Reklam gelecek arkadaşlar.
Reklam gelecek arkadaşlar. Reklamdan hemen çıkın.
Ok işaretine basacaksınız.
Arkadaşlar ee, bazı telefonlarda e, kapatıp açma tuşunun yanında bir ok işareti var. Ona basınca zaten çıkıyor. Bunu biliyorsunuzdur. Şurada audio diyecek. Audio. Ben audio diyorum.
Audio.
Arkadaşlar hemen bastınız.
İngilizcelerde.
Hangi şarkı istiyorsunuz? Nerede? Mesela remix diyor. Bu ne? Bu var.
Tuna Nehri.
Arkadaşlar işte mesela bunu yapalım.
Rap mi yüklediniz? Rap falan çıkar işte.
İşte burada şarkılarınız çıkacak. Tamama basacaksınız arkadaşlar.
Biz Tuna Nehri Akmam diyor yükledik şu anda.
Bir dakika. Hemen bir çıksın.
Yine reklam gelecektir.
Ama arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Bazı e, videolar telif hakkı içerebilir. O yüzden arkadaşlar yani aynen arkadaşlar onun için tavsiye etmiyorum aynı şarkı.
Aynı şarkıyı yüklemeyin. Aynı şarkıyı demeyeyim de video video olmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar yani klip olur ama şarkı aynı olmasın arkadaşlar. Çünkü telif hakkı içeriyor. Burada klip işte ona basıyorsunuz. Şurada mavi bir şey var. Ona basıyorsunuz. Ee, sonra şurada şark diyor.
Ok işareti.
Ee, eğer videoyu silmek istiyorsanız şuna basacaksınız. Şarka basalım. Şark ne ya?
Ok işaretinde gösteriyor zaten.
Ee, sonra YouTube atmayı istiyorsanız, yani YouTube'a atacaksanız YouTube'a basıyorsunuz.
Sonra YouTube atmayı istiyorsanız YouTube'a basacağız.
Hemen bir dakika arkadaşlar gelsin de. Biraz bekletiyor. Heh. Arkadaşlar burada ayrıntılar ekliyorsunuz. Başlık mesela neydi? Plevne miydi?
Plevne Marşı.
Plevne.
Yok yok. Tuna Nehri.
Ya olsun, plevne diyelim. İşte açıklama ekliyorsunuz. Arkadaşlar konum herkes aman şu şey herkese açık olmalı.
Herkese açık olmalı.
Konum ve oynatma listesi önemli değil pek. Oynatma listesinde benim oynatma listem yok da arkadaşlar. Yani ben açıklamayı, başlığı ve e, şey şunu önemsiyorum arkadaşlar. Sonra sonraki diyor bakın arkadaşlar burada.
Sonrakiye basınca yükle diyor. Her seçili değil olsun.
Arkadaşlar bakın hayır videomuz on sekiz yaşın üzerindeki diyor falan. Üzerindeki hayır videomuz on sekiz yaşındaki izleyicilere kısıtlama diyor. Ya da şuna basarsanız işte bunlardan birine basacaksınız. Ben hayır diyorum. Sonra yükle diyeceksiniz. Ben yüklemiyorum arkadaşlar. Ee, şurada yükle diyecek. Ona basınca yüklenir arkadaşlar.
Şu mavi şeye zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.